Sevgili takipçilerimiz, kanalımızda uzun süredir yayın yapıyoruz. Bu yeni bölümde kanalımızda finansal okuryazarlığı arttırma ve farkındalık oluşturma adına bir eğitim serisi yapıyoruz. Bununla alakalı çalışmaları Google Bard'la yapacağız. Google Bard yeni deneysel bir uygulama, yapay zeka. Aklımıza gelen soruları Google Bard'a soracağız, kaydedeceğiz. Sonra bunları kanalımızda paylaşacağız. Kanalımızda bunları not defterim adı altında paylaşmayı düşünüyoruz. Eğer başarılı olursak daha fazla soruyla, daha fazla bilgiyle paylaşımlarımızı arttırmaya çalışacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Bard'a bugün soralım. Bugün borsa nasıldı diye söyleyelim bakalım. Borsa nasıldı? Nasıldı? Bakalım ne diyecek bize. Bekliyoruz. Şimdi bu biraz kurguyu oluşturuyor. Hemen okuyalım.
Bugün 8 Ocak 2024 Pazartesi günü Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %1,85 yükselişle 7770,00 puandan tamamladı. Endeks güne 7628,73 puandan başlarken en yüksek 7780,00 puanı, en düşük ise 7628,73 puanı gördü. BIST 100 endeksinde yükselişin öncülüğünde bankacılık endeksi %8,02, finans endeksi %3,34, sanayi endeksi %1,60, hizmetler endeksi %1,35 ve teknoloji endeksi %0,72 yükseldi. Hisse bazında ise en çok yükselen hisseler arasında %10'un üzerinde yükseliş kaydeden Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı DGGYO, Kristal Kola KRSTL, Altın Yunus Çeşme AYCES, Diriliş Tekstil DIRIT ve CVK Maden CVKMD yer aldı. Günün öne çıkan haberlerinden biri İstanbul'da toplu taşıma ücretlerine yapılan zam oldu. Minibüslerde tam bilet fiyatı 15 TL'den 20 TL'ye, öğrenci bileti fiyatı ise 10 TL'ye yükseldi. İBB'ye bağlı toplu taşıma araçlarında ise tam bilet fiyatı 15 TL'den 18 TL 7 kuruşya, öğrenci bileti fiyatı ise 7 TL 31 kuruştan 8 TL 62 kuruşya çıktı. Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin toplam piyasa değeri ise 2,1 trilyon TL oldu.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi bir de altın gümüşü bize söyle bakalım. Altın gümüş nasıldı? Buraya kadar bilgilendirme güzel. Bugün borsada, Borsa İstanbul'da yükseliş vardı. Bakalım bir de altın gümüş fiyatları ne olmuş? Bard bize bunları bir okusun.
Bugün 8 Ocak 2024 Pazartesi günü altın fiyatları yatay seyrini sürdürdü. Gram altın güne 1956 TL 71 kuruştan başlarken en yüksek 1962 TL 69 kuruşu, en düşük ise 1951 TL 1 kuruşu gördü. Gram altın günü %0,22 düşüşle 1950 TL 71 kuruştan tamamladı. Çeyrek altın güne 3129 TL'den başlarken en yüksek 3142 TL'yi, en düşük ise 3129 TL'yi gördü. Çeyrek altın günü %0,22 düşüşle 3129 TL'den tamamladı. Yarım altın güne 6258 TL'den başlarken en yüksek 6294 TL'yi, en düşük ise 6258 TL'yi gördü. Yarım altın günü %0,22 düşüşle 6258 TL'den tamamladı. Tam altın güne 12.516 TL'den başlarken en yüksek 12.578 TL'yi, en düşük ise 12.516 TL'yi gördü. Tam altın günü %0,22 düşüşle 12.516 TL'den tamamladı. Gram gümüş güne 22 TL 16 kuruştan başlarken en yüksek 22 TL 34 kuruşu, en düşük ise 22 TL 16 kuruşu gördü. Gram gümüş günü %0,37 düşüşle 22 TL 16 kuruştan tamamladı. Ons altın güne 2032 dolardan başlarken en yüksek 2040 doları, en düşük ise 2032 doları gördü. Ons altın günü %0,6 düşüşle 2026 dolar 17 sentten tamamladı. Altın fiyatlarında yatay seyrin devam etmesi, küresel piyasalardaki belirsizliklerin devam etmesi ve merkez bankalarının faiz artırımına devam etme beklentisiyle açıklanıyor. Gümüş fiyatlarında ise düşüş, ons altının düşüşünün yanı sıra dolardaki değer kazancı ile açıklanıyor.
Şimdi Bard'a şöyle bir soru soralım. Altın mı alalım? Bu sene altın mı? Gümüş mü? Gümüş mü diye yazalım bakalım. Gümüş mü? Bakalım ne diyecek bize. Hemen bakalım altın ve gümüş.
Altın ve gümüş hem yatırım hem de endüstriyel kullanım için kullanılan değerli metallerdir. Her iki metalin de kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Altının avantajları: nadir ve değerli bir metaldir. Yatırım amaçlı olarak tercih edilir. Enflasyona karşı koruma sağlar. Değer kaybetme riski düşüktür. Altının dezavantajları: fiyatı oldukça yüksektir. Değişken bir piyasaya sahiptir. Gümüşün avantajları: altına göre daha ucuzdur. Endüstriyel kullanım için daha yaygındır. Elektrik iletkenliği yüksektir. Bakteri ve mantarlara karşı dirençlidir. Gümüşün dezavantajları: altına göre daha az nadirdir.
Yatırım amaçlı olarak tercih edilmez. Enflasyona karşı koruma sağlama oranı altın kadar yüksek değildir. Altın mı gümüş mü? Altın ve gümüş arasında seçim yapmak, yatırımcının risk toleransı ve yatırım hedeflerine bağlıdır. Yatırım amaçlı olarak uzun vadeli bir yatırım yapmak isteyenler için altın daha uygun bir seçenektir. Altın, enflasyona karşı koruma sağlama özelliği ile yatırımcının parasının değerini korumasına yardımcı olur. Ancak altın fiyatları oldukça değişkendir ve yatırımcının parasının bir kısmını kaybetme riski vardır. Kısa vadeli bir yatırım yapmak veya endüstriyel amaçlı olarak kullanmak isteyenler için ise gümüş daha uygun bir seçenektir. Gümüş fiyatları altın fiyatlarına göre daha düşüktür ve daha az değişkendir. Gümüş, elektrik iletkenliği ve bakteri ve mantarlara karşı direnci ile çeşitli endüstriyel uygulamalarda kullanılır. Sonuç olarak altın ve gümüş, her biri kendine özgü avantajları ve dezavantajları olan değerli metallerdir. Yatırımcı, kendi risk toleransı ve yatırım hedeflerine göre hangi metalin kendisi için daha uygun olduğuna karar vermelidir.
Buradan anlıyoruz ki yatırım yapmak için önce kendinizi tanımanız gerekiyor. Risk toleransınızı bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir de borsadan bir tane hisse senedi ile alakalı bilgi alalım ve bu videoyu tamamlayalım. Bugün AKSEN yükselmişti. AKSEN hissesi hakkında bize bilgi versin. Hissesi hakkında bilgi isteyelim. Bakalım bu firma ne iş yapıyormuş. <clears throat> Şöyle yapalım. AKSEN. Buradan bana bilgi veremeyeceğini söyledi ama ben daha önce bilgi almıştım. AKSEN BIST diyelim. Bakalım buradan ne olacak? Nasıl bir sonuç gelecek? Şurada ne dedi? Yalnızca metin işleyecek ve oluşturacak şekilde tasarlandım. Size konuda yardımcı olamıyorum. Şimdi AKSEN BIST deyince şey geldi buradan. Aksen'le alakalı bilgiler geldi. Bir bakalım AKSEN firması hakkında temel bilgiler veriyor.
Aksa Enerji Üretim A.Ş., AKSEN, Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksinde yer alan bir enerji şirketidir. Şirket, Türkiye'de ve yurt dışında işlettiği doğalgaz, yakıt, hidroelektrik santralleri ve rüzgar santrali ile 1,5 gigawattın üzerinde kurulu kapasiteye sahiptir. AKSEN hissesi, 8 Ocak 2024 tarihi itibarıyla 31 TL 9 kuruştan işlem görmektedir. Hisse, son bir ayda eksi %7,73, son bir yılda ise eksi %22,58 düşüş kaydetmiştir. Şirketin mali tabloları, güçlü bir finansal yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Aksen'in öz sermayesi 2023 yılı sonunda 5,6 milyar TL'ye ulaşmıştır. Şirketin net karı ise 2023 yılında 2,3 milyar TL olmuştur.
AKSEN hissesi uzun vadeli yatırım için uygun bir seçenek olarak değerlendirilebilir. Şirketin güçlü finansal yapısı ve büyüme potansiyeli yatırımcıların dikkatini çekmektedir. AKSEN hissesi için temel analiz. Fiyat kazanç oranı TTM 13,0. Piyasa değeri, defter değeri 2,5. Faiz getirisi dağıtılmamış %2,71. AKSEN hissesi için teknik analiz. 50 günlük hareketli ortalama 32,95. 200 günlük hareketli ortalama 34,44. Direnç seviyeleri 33,06, 35,90, 38,44, 41,70. Destek seviyeleri 27,06, 25,16, 23,26. AKSEN hissesi 50 günlük hareketli ortalamasının altında işlem görmektedir. Bu durum kısa vadeli bir düşüş trendinin devam ettiğini göstermektedir. Ancak hisse 200 günlük hareketli ortalamasının üzerinde işlem görmektedir. Bu durum uzun vadeli bir yükseliş trendinin devam ettiğini göstermektedir. AKSEN hissesi için teknik analiz kısa vadede bir düşüş trendinin devam edeceğini ancak uzun vadede bir yükseliş trendinin devam edeceğini göstermektedir.
Evet, bugünkü videomuzda bu kadar. Borsayı, altını, gümüşü ve aksini inceledik. Yarınki videomuzda da buna benzer bir yayın yapacağız. Not defterim bölümünden bu yayınları takip edebilirsiniz. Finansal okuryazarlık çok önemli. Bunun geliştirilmesi için gayret göstereceğiz. Eğitim amaçlı videolarımız olacak. Kişisel risk toleransınızı ve kendinizi tanımadan yatırım yapmak doğru değil. Zaten yatırım tavsiyesi de kimseye vermiyoruz. Google Bard'la beraber eğitim videolarımıza devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.